Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir video ile birlikteyiz. Yanımda Melih var. Hoş geldin Melih.
Hoş bulduk. Bugün PUBG oynayacağız.
Sesini biraz kısalım. Evet, bugün PUBG videosu. Abone olursanız sevinirim. Erangel gireceğiz. Hadi hemen başlayalım.
Erangel maç.
Ay, Erangel diyorum işte.
Hadi girelim o zaman. Livik girelim. O da Nusa girelim, Nusa.
Tam Nusa.
Rütbeli Nusa.
Rütbeli Nusa.
Ha, seçtim.
Ben de seçeyim şöyle.
Şimdi rütbeli girdik.
Hadi bakalım.
Ben üstün başarı oldum bu arada.
Evet. Uzun zamandır PUBG oynamıyorduk.
Ben şuradaki arabayı çıkarabilirim.
Nasıl çıkarız?
Babam alabilir. Şu Bugatti'yi babam alabilir.
Bugatti. Bugatti, Bugatti. Uganda, Buganda. Trippi troppi. Troppi ses yapma kim yapıyorsa. Sen yapıyorsun değil mi?
Şimdi ben hani şu kara kuzucuk diye birisi var ya.
Uy. Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Ben buradayım bak.
Burada. Kuzu kafa.
Kuzu kafa, kara kuzucuk.
Kara kuzucuk.
Ben ismimi yakında kara kuzucuk yapacağım.
Onlar arkadan avlar.
Oğlum bu maç garanti bizde inşallah.
İnşallah.
S12 Hüseyin diye biri var.
S12 Hüseyin.
Evet. Takipten olursa takipten çıkamaz. Tamam mı?
Sana olursa.
Takipten. Ya benim çıkma.
Tamam.
Sign Center atlayacağız şura. Oğlum ya eskiden ne oynardık?
Harbi.
Eski dalıyor gözüm.
Ne diyorsun?
<laughs> Bak şura.
Ay say Center'a çok adam inecek. Ben öleceğim büyük ihtimal.
Ben kardeş ölmem, öldürürüm. Oğlum ne adam lan? Bir tane adam indi. Ona da ölürsen yuh.
Ölmem ya. Onları ben alayım mı? Ben hiç şey yapamıyorum.
Al hadi.
Aldım.
Ben de şu Victor'u alayım.
Bu ne? Oo, M4 var.
M4 değil.
M4 var işte.
Kara kuzucuğum.
Kara kuzucuk. Uy, full seviye çanta.
Tak.
Şuraya bakalım.
Kanka bu maç istiyorum. Bizim olmasını istiyorum. İnşallah da olur.
Mermi var mı?
Kanka hangi mermi?
M4.
Yok.
Aa, Uzi.
Bende M4 yok ki. Uzi'nin o oraya şey, ben Victor şeyi aldım da geri koydum. Aa, benim silahım şeyi. Şurada iki kişi var.
Nerede?
Aldım. Çekeceğim hemen. Şimdi çek direkt. Bak şuradakini.
Çektim. Nerede sıkıyor?
Dur geliyorum.
Uy, çok iyiydi. Hadi oraya bir rush atalım mı?
Oğlum şuradaki adamı sen sandım ya. Beynim yok.
Boş ver, boş ver.
Biz alanın içindeyiz, evet tamam.
Hadi gidelim. Şimdi şuradan gireceğiz.
Oğlum şey yok.
Gel kanka buraya.
Dur biri iniyor, biri iniyor.
Gel burada M4 mermisi var. Ona sıkma. Gel burada M4 mermisi var. Al şurada. Al burada da var.
Okey.
Al burada da var kanka. Ben sana toplayayım vereyim hepsini. Toplayıp vereyim kardeşim.
Oğlum zaten 150 tane var. Bir tane M4 mermisi olsa yeter de yine de bırakma.
Gel kanka al al. Senin olsun hepsi.
Dur.
Şunu al.
Şunu al, şunu al. Onlar sende kalsın, mermin bitince bana versen.
Ne? Tamam. E benim çantam da olursa.
Aha biri vurdu.
Oğlum ben vurdum ya, yumruk attım.
He.
Ama canın gitmiyor ben yumruk attığımda. Aa bombayla şey tamam.
Şurada.
İyi iyi çok iyi.
Trippi troppi.
Trip bir tapı. Allah yanlışlıkla yaptım.
Aha öldürdüm.
O benim kilimde de.
Okey. Başka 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 kimse var mı?
Oğlum ya elim acıyor. Ben bütün şeyi mermileri senin.
Yakından vuruyorlar. Adam yok mu?
Al şunu da topla. Oğlum ben full M4 mermisi topladım lan. Al şunu da topla. Kaç tane? Oha 180 tane şey topladım lan.
Vurabilir miyim onu?
Biri var, biri var.
Bak şurada çok güzel çatışma var.
Kanka iki kişiler.
Burada biri var.
Yat aşağı.
Vuramadım ya. Aha. Oo çok vuruyor.
Aha aha aha. Hadi lan.
Yat aşağı. İşte bu.
Aferin kız.
Kız mıyım lan ben?
Aferin kız. Ama
Şöyle daha çok yakınlaşalım.
yat.
Şunu yenile.
Yat. Nerede lan bu?
Dur şurada biri var. Şurada biri var. Şurada biri var.
Oğlum nerede lan?
Aha.
Ha burada.
Öl. Tamam.
Tamam çok iyi şu an iyi gidiyoruz.
Evet. Bayağı iyiyiz.
Mükemmeliz.
Mükemmel.
Aa drop.
Nereye düştü drop? Şurada bir sürü adam vardı.
Oğlum bizden biri düştü ya.
Aha.
Bayıldı.
Şunu bayılttım.
Ha. Geç. Hayır. Oğlum buraya nasıl çıkacağız? Ha şuradan.
Öldü.
Oradan da çıkılmıyor.
Yenile şu mermiyi.
Trippi troppi troppi tri. Aha.
Kanka vur vur vur.
Bot. Ah, öldüm öldüm. Kaos mudur?
Tamam.
Yardım et kanka, yardım et. Ölüyorum. Geliyorlar geliyorlar.
Şimdi bunlar bittiler. P90'ı da çekerim.
Oğlum kaldırsana. Kaos R. Kaldır oğlum.
Oğlum şunları al.
Heh. Kaldırıyor.
Kaldırıyor mu?
Kaldırdı. Ben ona göstermez miyim?
Kanka ben geliyorum. Bir
Gel gel. Tamam. Dur, ben Uzi hiç kullanmamış. Kim? Oo, oo, oo. Oğlum öldüm öldüm.
öyle bıçaklayacağım ki onu. O iyi vıcık istiyor.
Öldüm.
O benden kötü vıcık istiyor.
Nerede o? Oğlum benim öldüğüm yere git.
Kanka win alırsam çok iyi.
Öldüğüm yere git kanka.
Kanka dur tepeye çıkacağım.
Seni izliyorum. Oğlum tek kalmışsın.
Ay yat aşağı.
Benim kaç kilim var?
O kendini kaldıracak. Hayır.
Oğlum benim kaç kilim var göremedim.
Dur lan, nerede bunun şeyi?
Arkadaşlar siz gördüyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ben kilimi göremedim çünkü.
Oh! Bu maç win'le bitirmek istiyorum lütfen. Win'le bitsin bu maç.
Bak 14 kişi kaldı.
Arkadaşlar göremediğimiz yani benim göremediğim şey yerleri, adamları söyleyebilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Oğlum nerede? Allah. Düştüm.
Ölmeli kazanırsın.
İnşallah. Dur bekle.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz 100, az kaldı. İşte bu.
İyi gidiyorum. Yani iyi performans.
Hadi Melih.
5 kişi. 5 Lan orada biri mi var?
Gönder bombayı kanka.
Ghost. Tamam kanka, biz de senin bir ghost atalım.
Öldü mü o? Aa, ilk ona girdim.
Şu kim lan? Hayır. Arkadaşlar. Aha. Uy, çok iyi vurdum. Uy.
Hadi alır mıyız win'i arkadaşlar?
Hadi Melih.
Hadi win almak istiyorum ya.
Kazanırsın be.
Kanka çok boş verdi.
Bak. Ha, çok az kişi kaldı.
Oğlum. Ghost fena.
Ghost. Ben de sanırım Ghost'a öldüm ya. O değil mi Ghost?
Evet o.
Onu öldür kanka.
Kanka şunları atıyor. Boş şey. Bak. At.
Niye oraya gönder? Orada değil ki.
Kanka o bomba falan değil ki.
Arkadaşlar Melih maçını bitirsin. Geliyoruz. Arkadaşlar Melih'in maçı bitti.
Arkadaşlar birinci olamadık.
Başlıyoruz. Aynen, birinci olamadık.
Ama üçüncü mü ne? Dördüncü mü ne oldum? Aynen üçüncü oldum.
Evet, üçüncü olduk.
3 kişi vardı, ben de dördüncüydüm. Sonra iki şey vardı, neydi? İki tane takım vardı. Tamam.
Arkadaşlar şimdi maçımıza başlıyoruz.
Oğlum.
Baba pirolar mı geldi?
Kanka bence ghost atak. Bunlara iyi bir ghost atmamız gerek. Ghost ne biliyor musun?
Bilmiyorum. Ben PUBG oynamıyorum çok.
Şey.
Nereden bileyim?
Bunlara pusarak şey yapmak. Oğlum ne eskiden Erangel'da ne pusuyorduk lan?
Harbi. Nereye iniyoruz?
Şeye inek mi?
Tamam, gerek kalmadı.
Shipyard.
Shipyard tamam. Seni takip ediyorum zaten.
Atla. Hadi bugün iyi şey win istiyorum. Ama inşallah alırım.
Evet. Win alacağız inşallah. Ben şuraya gidiyorum.
Ben de hiç... Aha biri atladı. Ha o sen misin? Harbi biri atladı.
Üstten giriliyor muydu oğlum? Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum?
Üstten girilmiyor.
Girilmiyor. Ha, girdim.
Oğlum biri...
Sı.
Çünkü oradan girilmiyor. Aman oradan giriliyor. Benim şey yaptığım yerden girilmiyor.
Oğlum bu ne ya?
Oğlum çok kötü şeyler var.
M4 olması lazım burada. O.
Oha oğlum korktum lan.
Oha.
Yapma. Oğlum hiçbir şey kalmadı bana. Kanka. Ha.
M4 mü o?
Obo obo. Şey çok değildi.
Oğlum ne diyorsun? Arapça mı konuşuyorsun tövbe?
Kişisel. Bir yok, bir yok.
Ne öldürdüm.
Abu? Abu ne yaptın kız? Abu tamam tamam. Yat aşağı. Oğlum ne oluyor lan?
Ya kardeşim. Öleceksin ya. Biri geliyor.
Ölüyor. Ben bunlara bıçak atarım ha. Gel lan.
Hiçbir şey yok.
Harbi oğlum ya.
Oğlum bu ne?
Hadi gençler. Oğlum o ne lan? Allah burada biri var ha.
Tava aldım. Aa, Uzi. Uzi ile değiştir bunu.
Kanka ben sizi koruyorum şu an. Haberim yok. Hadi güzel bir şey.
Hadi ya, M4 istiyorum.
Doğu kasanlardan oynayamayız.
M4, M4, M4. O M4.
Çocuğun şansı var. Oğlum bunlar gelirse yine ghostlar.
Aa, bir tane daha M4 var, gel.
Onu da ben alırım. Onu da ben alırım. Nerede?
Buradayım. Gel. Oğlum yanında kapı var. Kapıdan niye gelmiyorsun ya?
Oha! Oha!
Kim vurdu? Kim vurdu?
Oğlum mal ya. Yemin ederim.
Bak gel burada.
Şu 3 numara. Nerede? Ben bunun mermisi yok ki.
Biliyorum, mermi buluruz bir yerden de alana girmemiz lazım. Öleceğiz.
Oğlum bir şey olmaz.
Ben gidiyorum kardeşim. Bay bay. Sana iyi örmeler.
Bana da.
Bana da derken. Bay bay.
Korktun mu?
Korktum.
Her şeyden korkulmaz ha.
Bu korktun mu? Korkma. Ben arkadaş.
Şaka şaka. Korkma.
<laughs>
Şaka şaka. Dur. Dur dur dur. Oğlum alan.
Ah, alan geldi.
Hadi. O.
Ha tamam, yetiştim ben.
Ben de yetiştim. Ben çok iyi yetiştim. Oğlum ben de her... Aa buldum.
Ne buldun?
Şey buldum.
Şu araba var, arabayı alsana.
Mermi.
Oğlum ben hiç kill alamadım ya.
Ben 3 kilim var. Estuci yaman. Estuci yaman. Estu.
Abi hiç adam yok, bu ne?
Estuci.